Şimdi sırada bir sağlık haberimiz var. Bel ve boyun ağrıları çekenler, romatizma ve eklem ağrıları çekenler, özellikle bu haberimizi çok dikkatli izliyorsunuz. İşte Hayat Yapım Sorumlusu Veda Öztürk, ülkemizin en zengin termal kaynaklarına sahip Denizli'nin Sarayköy ilçesine gitti ve şifalı sularla nasıl tedavi olunuyor, tedavi yöntemleri nelerdir ve şifa arayanların öykülerini dinledi efendim. İzliyoruz. Sedef, bel ve boyun ağrıları, eklem kireçlenmeleri, yumuşak doku romatizmaları, adele ve eklem ağrıları. Tüm bu rahatsızlıklardan şikayetçi olanlar tatil programlarına termal turizm merkezlerini de ekliyorlar.
Nedir rahatsızlığınız efendim?
Hiçbir rahatsızlığım yok benim. Ama çevrede çok yararlı olduğunu duydum. Çeşitli bitki türlerinin çürümesinden oluşan bir çamur olduğunu, vücuda çok büyük yararlar sağladığını duydum. Hatta çevreden egzaması olanların, sedef hastalığı olanların iyileştiğini söylediler. Ben de yeğenimi getirdim. Yeğenimde sedef vardı.
Ne rahatsızlığınız var?
İşte eklem romatizması, işte bazı vücudumda kaşıntı var. Böyle çok zaman kaşıntı, onun için buraya tavsiye ettiler. Onun üzerine geldik.
Bir rahatsızlığınız var mı?
Bel fıtığı var bende. Burada şeyi çok duydum ben. Basında. O yüzden bel fıtığı amaçlı geldim buraya.
Fayda görüyor musunuz?
Tabii ki çok.
Denizli artık Türk ve dünya kamuoyunda çamuruyla ön plana çıkmaya başladı. Denizli'nin Sarayköy ilçesindeyiz.
Ülkemiz termal kaynaklar açısından dünyanın en zengin 7 ülkesi arasında yer alıyor. Son yıllarda termal turizm olanaklarının gün ışığına çıkmasıyla yurt içinden ve yurt dışından ziyaretçi akınına uğrayan bölgelerden biri de Denizli'nin Sarayköy ilçesi.
Biz Almanya'dan geliyoruz, Dortmund şehrinden. Hanımda sedef hastalığı olduğu için geldik. Tedavisini geçen sene görmüştük. Bu sene de görürüz diyerekten geldik buraya. Ve faydası var.
Fransa'dan geldim. Omuzlarımda rahatsızlık olduğu sebebiyle buraya geldik şifa bulmak için.
2004 yılından bu yana bölgede hizmet veren Umut Thermal Resort ve Spa Merkezi, tatil köyü ve kür merkezleriyle şifa arayanlar için rehabilitasyon ve konaklama olanakları sunuyor.
Buraya biz gelmeden önce de buradaki kaynaklar zaten halk arasında bilinen, uyuz hamamı diye tabir edilen, Kokaraman diye tabir edilen bir bölgeydi. Bizim buraya yatırım yapmamızdaki en büyük etkenlerden birisi de halk arasındaki bilinirliğinden de kaynaklanıyor. Zamanında yöre insanları bu bölgede daha iyi yün elde etmek için keçilerini, koyunlarını buradaki çamur kaynaklarıyla yıkarlarmış.
2004 yılında geleneksel Ege mimarisini yansıtan evlerimizi termal otel kapsamında hizmete soktuk. 2006 yılında da içinde daha kapsamlı bir kür merkezini barındıran 5 yıldızlı otelimizi faaliyete soktuk.
300 yatak kapasitesine sahip Umut Termal Resort'ta 45 adet göl manzaralı termal villa, doğal çamur havuzları, termal havuzlar, yüzme havuzları, saunalar ve Türk hamamı bulunuyor. Merkez, uzman hekim ve estetisyenler gözetiminde sağlık ve güzellik merkezi, fizyoterapi merkezi ve jimnastik salonuyla sağlık turizmine hizmet veriyor.
Burada çıkan suyumuz ve çamurumuz romatizmal hastalıklarda, nörolojik rahatsızlıklarda, pelvik inflamatuar hastalıklarda ve dermatolojik rahatsızlıklarda endike. Bu rahatsızlıkların tedavisinde ve rehabilitasyonda kullanılabiliyor. Bizim sürekli burada bir doktorumuz, doktor gözetimiz çerçevesinde gelen hastalarımıza bu rahatsızlıklarının giderilmesi çerçevesinde kürler belirleniyor. Kür hizmetlerimizi bu sayede veriyoruz. Gelen konuklarımız arzu ettikleri takdirde fizik tedavi ve rehabilitasyon hizmetlerimizden kür merkezinde yararlanabiliyorlar. Arzu ettikleri takdirde arkamda da gördüğünüz gibi çamur kaynaklarından çok faydalı bir şekilde yararlanabiliyorlar.
Burada şu anda ne işlem yapılıyor?
Şu anda bir turbo çamur uygulaması yapıyoruz. 30 dakika boyunca belli ısıda hastayı sararak yatırıyoruz. Bunun sonucunda romatizmal hastalıklar, kireçlenme, bel boyun fıtıkları, ağrılı eklem ağrıları hastalıklarında 10 uygulama sonucunda ağrı eşiklerinde belirgin yükselme, hareket kabiliyetlerinde belirgin artış oluyor ve bu iyilik halleri bir sene kadar devam ediyor.
Romatizmal hastalıklarda sıcaklığın daha derinlere verilmesi esas olduğundan dolayı bu tarz bir sarma işlemi yapılıyor. Burada uyguladığımız çamur yaklaşık 42-45 derece sıcaklıkta cilde uygulanır. Masaj faaliyetiyle birlikte uygulanır ve en az bir 20 dakika ile 30 dakikalık süre boyunca kişinin üzerinde kalması sağlanır ki ısı daha derinlere etken olabilsin cilt altında.
Hastanın bu şekildeki alacağı, konaklama süresince alacağı tekrarlarla yaklaşık 10-12 kürlük bir tedavi sonucunda özellikle osteoartritli kireçlenme hastalarında ağrı şiddetinde %50 azalma elde edilmiştir. Bu bizim tespitimiz değil, bu şu an bu çamurla ilgili çeşitli sağlık kuruluşlarının yapmış olduğu deneyimler, çalışmalar sonucunda ortaya çıkan bir şey.
Umut Thermal Resort ve Spa Merkezi'nin yönetim kurulu üyesi Ahmet Başoğlan, merkeze gelen ziyaretçilerin kaplıcalardan yararlanmadan önce mutlaka merkez bünyesinde hizmet veren doktorla görüşmeleri gerektiğini ifade ediyor.
Doktorumuz ilk önce kişinin var olan sağlık durumunu inceliyor. Hastanın hastalık geçmişiyle ilgili bilgileri alıyor ve kaplıcamızla ilgili kullandığımız suyumuz ve buradaki tıbbi peloidimizle ilgili olarak gerekli önerilerini yapıyor. Ne kadar süre bunu almaları gerektiği, günde kaç kez almaları gerektiği konularında kendilerine telkinlerde bulunuyor. Eğer kişinin rahatsızlığıyla ilgili yapılması gereken özel uygulamalar var ise eğer ki burada gördüğünüz gibi vücut sarma işlemleri ya da lokal uygulamalar söz konusu olabilir ki daha çok ağırlıklı olarak romatizmal hastalıklarda tercih ettiğimiz bir yöntemdir bu. Kişiye bunu hangi günler kaç tekrar alacağıyla ilgili bilgiler veriliyor.
Denizli'nin Sarayköy ilçesindeki bölge dünyada ender bulunan bir çamur grubuna sahip. Umut Termal Resort da bu şifalı çamuru insanların rahatlıkla ulaşabileceği bir ürün haline getirmiş.
Bu ürünümüz turba grubu çamur diye nitelendirdiğimiz çamurumuz, yine aynı çamurumuz, ancak biz bu ürünleri farklı aromatik yağlarla karıştırıp Sağlık Bakanlığı'ndan gerekli izinlerini aldıktan sonra değişik rahatsızlıklara iyi gelecek şekilde formülize ettik. Aynı ham madde kullanılıyor ancak içerisindeki diğer bileşenler farklı. Bu piyasada daha talep görmesine yardımcı oluyor ürünlerin. Amacımız bunu hem iç piyasada hem dış piyasada kişilerin rahatlıkla bize gelemeyecek veya bir termal tesise gidemeyecek kişilerin rahatsızlıklarını giderebilmeleri için ürünü alıp evlerinde uygulayabilmeleri. Bunu yaratmak için de ürünü ambalajlara soktuk. Örneğin bu elimizdeki ürün kişinin yüz bakımında, yüz cildinde kullanabileceği bir ürün. Turba grubu peloidden oluşuyor ancak içerisindeki diğer katkı maddeleri cildi daha canlandırıcı, daha tazeleyici bir etki bırakıyor. Diğer renkteki ürünümüzse özellikle akneli ciltlerde, sivilceli ciltlerde sivilcelerin giderilmesine yardımcı oluyor. Bunun gibi sedef için olsun, romatizmal hastalıklar için olsun ürünü farklı ambalajlar içerisinde piyasaya arz ettik.